Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir Kamu Mali Yönetimi Kontrol Kanunu'na ait bir sorumuz var. Diyor ki 1 bağış ve yardım, 2 ek ödenek, ek bütçe, 3 ek bütçe. Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'na göre yukarıdakilerin hangilerinde yıl sonuna kadar kullanılmayan ödenekler ertesi yıl bütçesine devrolunarak ödenek kaydedilir? Bağış ve yardımlar herhangi bir gerçek veya tüzel kişi tarafından kamu hizmetinin karşılığı olarak veya kamu hizmetleriyle ilişkilendirilerek bağış veya yardım toplanamaz. Benzeri adlar altında tahsilat da yapılamaz. Kamu idarelerine yapılan her türlü bağış ve yardımlar gelir kaydedilir. Nakdi olmayan bağış ve yardımlar ilgili mevzuatına göre değerlemeye tabi tutularak kayıtlara alınır. Kamu yararına kullanılmak üzere kamu idarelerine yapılan şartlı bağış ve yardımlar dış finansman kaynağından sağlananlar da 4749 sayılı kanun hükümleri saklı kalmak kaydıyla hizmeti yapılacak idarenin üst yöneticisi tarafından uygun görülmesi halinde bütçede açılacak bir tertibe gelir ve şart kılındığı amaca harcanmak üzere açılacak bir tertibe ödenek kaydedilebilir. Bu ödenekten amaç dışında başka bir tertibe aktarma yapılamaz. Bu ödeneklerden mali yıl sonuna kadar harcanmamış olan tutarlar bağış ve yardımın amacı gerçekleşinceye kadar ertesi yıl bütçesine devir olarak ödenek kaydedilir. O zaman yanıtımız arkadaşlar gördüğünüz üzere burada nedir? Bağış ve yardımlar görmeniz istenmiş bu soruda.